Sevgili dostlar merhabalar. Kitap bu. kırk Makam kırk Anlam. Programın adı, adı da bu. Biliyorsunuz size şehir ekranında e, makamlar ve anlamlar üzerine konuşuyoruz ama teknik konuşmuyoruz. Yani amacımız burada e, müzik öğretmek, müziğimizin teknik tarafını, teorik tarafını öğretmek değil. Tam tersi, müzik sonuçta hayatın bir ürünü ve hayatı yansıtan bir alan. Onu Üstadım Necati Çelik ile beraber size müzik üzerinden küçük küçük örneklerle anlatmaya çalışıyoruz. Bu arada da onun üzerine sizin de aklınıza gelen, bizim de aklımıza gelen bazı bahisler ortaya çıkıyor. Şimdi ona zuhurat denir. Her şey haktandır. Yani insan içine doğan şeyler hayır ise mutlaka Allah'tandır. Şer ise kendi nefsindendir. İnşallah bizimkiler hayır olur. Şimdi bugün Necati abi çok güzel bir makam var. Her makam güzel.
Gönülleri yakacaksın anlaşılan.
Ya gönül yangını Suzidil makam, makamı.
Maşallah.
Şimdi Suzidil e, maalesef biz tabii bugün bu kelimeleri bilmiyoruz. Mesela bu İngilizce'de böyle değil. Bu arada onu da söyleyelim. E, Fransızca'da öyle değil. Shakespeare'i şu anda okusanız bin altı yüzlerde yaşamış bir adam. Veya Chaucer'ı okusanız o da bin beş yüzlerde yaşamış bir adam. E, anlarsınız yani bazı kelimeleri belki anlayamayabilirsiniz ama çoğunluğunu anlarsınız. Bizde tam tersi. Yani bin dokuz yüz altmışlarda bile yazılmış bir kitabı bugünkü bir gencin e, birçok kelimeyi anlamadığını görüyoruz. Bu büyük bir yıkımdır. E, tabii kasıtlı yapılan bir yıkımdır, onu da bilelim yani. Birileri yanlışlıkla yapmış değildir. Çünkü kelimeler yok olunca kavramlar, kavramlar yok olunca anlamlar, anlamlar yok olunca dünya görüşü
Basitleşmeye doğru gidiyor tabii.
e, fakirleşiyor, yoksullaşıyor, çoraklaşıyor. Peki suzidil ne demek? Suz, Farsça'da yakmak demek, dil gönül demek. Demek ki gönüldeki yangın, gönlün yangını. Ahmet Avni Bey abi bu makamı şöyle anlatıyor. Yandı namenle cihan hep, yalınız bir ben değil, sert eser eş aşk eline oldu nihayet suzi dil.
Buyur.
Yani evet, senin namen diyor bütün cihanı yaktı, sadece ben yanmadım.
Bütün cihanı yaktı diyor.
E, aşk ehline baştan başa sert eser, baştan başa demek. E, bu makam diyor suzidil oldu. Yani aşk ehlinin bir makamı demek ki. Demek ki suzidil hangi tür bir makammış?
Garami bir makammış. Hatırladınız mı? Bir ilk başta ben bir üçlü bir tasnif yaptım. Makamları Dedegan üçe ayırmış. Garami makamlar aşk bildiren Uşşak gibi, Beyati gibi makamlardır. Ee, Suzidil de onlardan birisi. Ee, uhrevi makamlar vardı. Neydi onlar? Rast gibi, Sabah gibi, Dügah gibi. E, bir de e, tasviri makam dedikleri, yani insanların e, içine bir takım olayları, bir takım duyguları resim çizer gibi, tasvir eder gibi koyan Nihavent gibi, Sultaniyegah gibi e, makamlar vardı. Demek ki Suzidil e, safi aşk bildiriyor yani. O yüzden yanıcılığı oradan geliyor.
Aşık Sümmani'nin var öyle güzel bir şeyi. Öyle bir aşka düştüm, el yandı ateşinden diyor.
Vay be.
Aynı şey bütün cihanı yaktı diyor.
Aynen. Cihanı, cihanı yakıyor, evet. Ee, şimdi yanma da çeşit çeşit biliyorsunuz. E, temizlik iki şeyle olur. Bir, su ile veya temiz bir e, sıvı ile temizlemektir dinimizde. İkincisi ateştir. Ateş de temizleyicidir. O yüzden özellikle aşka düşenlerde eğer aşkı Allah'tan bilirlerse o nefislerini temizleyici bir şey olur. Birçok e, arif alimlikten arifliğe böyle bir aşkla geçmiştir. Mevlana Hazretleri anlatır, Yunus Emre, e, yakın zamandaki birçok arif de öyledir. E, bunlar aşk ile ortaya çıkan şeyler. E şimdi bu kadar dedikodusunu yaptık abi. Suzidil'i de daha hiç kulağımızda duymadan bu kadar da ben ileri gitmeyeyim.
Eyvallah. Bir söz dil taksim
Suzidil kendini anlatsın bize bakalım ne diyor.
yapmaya çalışalım.
Suzidil Taksim.
Suzidil Taksim bu.
Çok güzel kendini anlattı. Ee, bir de abi bu makam biliyorsunuz Tamburi Ali Efendi ile özdeşleşmiş.
Evet. Onun takip ettiğini söylerler.
Ee, Tamburi Ali Efendi ilginç bir adam. Midilli'de doğmuş. Tabii o zaman Osmanlı toprağı Midilli. E zaten Midilli bin dokuz yüz on ikiye kadar Osmanlı toprağıydı. Ee, daha sonra e, İtalyanlara geçti. İtalyanlar da <clears throat> daha sonra İkinci Dünya Savaşı'nda e, Amerikalıların yaptığı e, anlaşma üzerine e, Yunanistan'a geçti. E, Midilli'de doğmuş, büyümüş. E, hafız. Orada bir kıza aşık olmuş, vermemişler. Kahrolsun demiş.
Evet.
Çekmiş gelmiş İstanbul'a. İstanbul'da medrese okumuştur, alim olmuş. Çok kıymetli bir zat. Ee, daha sonra tabii musiki Küçük Osman Bey'den tamburi, ondan tambur öğreniyor. Tambur da başka bir saz, uzun saplı bir sazdır. Ee, çok kıymetli bir saz bizim musikimizin çok güzel sazlarından birisi.
Tambur hemen aklıma şey geldi. Sadece Türkiye'de var biliyor musun? Başka ülke, mesela o bütün dünyada çok yaygın.
Evet.
Gitar kadar yaygın bir saz. Ama tambur yok.
Tambur yok, evet. Çok özgün bir sazdır gerçekten. Sesi de çok şeydir, etkileyicidir. Yani her birinin ayrı bir karakteri var tabii. Neyse, tamburu öğreniyor abi. Ondan sonra e, Sultan Abdülaziz, o da musikiyle uğraştığı için bizim e, geleneğimizde devlet adamlarının sanatlarla uğraşması bir e, gelenek.
Bugünkü gibi değil. Yani ben mesela bürokratlık yaparken müzikle, sanatla, mimariyle ilgilendiğim zaman bana garip gözlerle bakalım. Ya sen ne işlerle uğraşıyorsun yani? Niye bunlarla uğraşıyorsun? Garipsiyorlar yani. Halbuki e, bu bir gerektir. İnsanın kabiliyetleri işine de yansır. Ona da kıymet kazandırır. Siz de öyle olun gençler. Efendim ben e, doktorum, benim ne alakam var mimariyle demeyin. Ben kameramanım, benim ne alakam var müzikle demeyin. Yani kabiliyetiniz hangi alandaysa mutlaka yaşartın. Neyse, Sultan Aziz de kendisi de besteci olduğu için e, Tamburi Ali Efendi'nin şöhretini duyuyor, onu saraya alıyor. E, yirmi üç yıl ikinci imamlığını yapmış e, sarayın. İkinci imam demek, birinci imam, yani padişahlar da bir imamın arkasında namaz kılıyorlar. Onlar kıldırmıyor. E, alim olan e, kıymetli bir e, insanı imam olarak seçiyorlar. İkinci imamları da var. E, o şekilde müezzinleri de öyledir. Hep böyle kıymetli adamlardan seçerler. E, dolayısıyla sarayda da bulunmuş. E, çok kıymetli bir adam. Şimdi hayatından almamız gereken şeylerden birisi, bilmiyorum duydun mu abi bu hikayeyi? Bir gün bir şair geliyor böyle genç birisi. Elinde bir kağıt. İşte titreyerek tabii Tamburi Ali Efendi'nin huzurunda, o büyük bir üstad. Efendim diyor, ben bir şeyler yazdım ama diyor acaba bestelenmeye layık mıdır? Hani bir bakar mısınız? O da elinde tesbihi varmış doksan dokuzluk. Böyle okuyor. Güzel diyor, tamam diyor. Besteleyecek misiniz efendim? Oğlum besteledik zaten diyor. Nasıl efendim <laughs> diyor. E ben diyor bu tesbihi niye çekiyorum? Usul çekiyorum burada diyor.
Allah Allah, bilmiyordum.
Tabii. Yani şimdi bu usul dediğimiz şey hani batıdan ritim denilen ama aynı şey değildir. Çünkü ritimler yeknesaktır. Yani standartlaşma demiştik, hatırladınız mı? Perdelerde, notalarda aynı şeyi ritimlerde de yapmışlardır. Genelde ikinin katları şeklinde olur.
Rahmetli Cahit Hoca da böyle bir şey yapardı. Lafını balla kesiyorum.
Estağfurullah.
Evinde o meşk yapılıyordu bir ara, bütün insanlar toplanıyordu. O koltuğunda oturur, gözlerini de kapatır, böyle biz çalarız. Çaktırmadan usul usul dizinde usul vurur böyle. Şey oldu, bir aksama oldu mu? Evladım orası niye öyle derdi. <laughs> Hemen usulden e, şaşamazsın yani.
Ya. Hemen yakalıyor. Evet. Şimdi bunlar tabii içselleştirilmiş şeyler. Aslında müzikteki unsurlara dikkat ettiniz mi gençler? Ee, hayattaki ilkeler, yani mesela ritim diyorsun, usul diyorsun. Ee, bir işi nasıl yapman gerektiğine, değil mi? Ona da usul diyoruz. İşi usulünce yapmak. Ee, usulüne çok dikkat etmek lazım her işin. Müzik aslında bize bunu antrenmanlı yaptırıyor. Müzikle uğraşanlar da o yüzden mesela düzen anlayışı daha oturmuştur.
Yani eğri giden bir şeyi, iğreti giden bir şeyi daha çabuk kavrarlar. İki, ahenk çok önemli.
Evet.
Bir şeyin, sözün, konuşmanın, oturmanın, kalkmanın, kıyafetin ahenkli olmasına dikkat ederiz. Gerçek müzisyenlerden bahsediyoruz tabii. Ee, üçüncüsü de her şeyin yerli yerince olması önemli. Yani perdelerin, notaların yerli yerinde olması, kaymaması önemli. Ee, bu da önemli şey. Demek ki müzik de aslında bize bir şey öğretiyor yani. Müzik büyük bir öğretmendir.
Tabii tabii.
Her sanat öyledir. Şimdi Tambur Ali Efendi'nin abi, bu Allah rahmet etsin, bin dokuz yüz iki yılında galiba vefat etti.
Peşrevini de çalarım diyorsun.
Onun meşhur peşrevi Suzidil makamında, lütfedersen.
Estağfurullah. Onu ben çok severim.
Eyvallah.
Müsaade edersen iki hanesini çalmak istiyorum.
Olur, olur abi.
Eyvallah abi, eline sağlık, gönlüne sağlık. Aslında e, gençler şimdi mesela Necati abi e, yüz yirmi yıl önce vefat etmiş e, bir insanın bestesini çalıyor. Aslında onu yaşatıyor, değil mi? Yani e, Tamburi Ali Efendi hala yaşıyor.
Tabii.
Neyle yaşıyor? Gönlünden gelen bu melodilerle, namelerle ne kadar büyük bir şey. Yani bir insanın vefatından sonra bile eseriyle yaşaması, buna sadakayı cariye deniliyor. Gerçek müzisyenler de öyledir. Yani sadakalarıdır aslında onların. Çünkü gönlümüze ferahlık veriyor. Allah'ı hatırlatıyor. Gerçek müzik zaten Allah'ı hatırlatan ve hatırlayandır. Dolayısıyla Allah hepsine rahmet etsin. Tamburi Ali Efendi'nin abi de Tamburi Cemil'le bir hikayesi var. Onu bilirsiniz.
Galiba Cemil Bey derse gitmiş ona, evet.
Tamburi Cemil Bey'i birisi getiriyor. Efendim diyor, bu genç diyor bayağı kabiliyetli diyor. Meşhur Tamburi Cemil Bey. O da çal bakalım oğlum bir dinleyelim falan diyor. Tamburi Cemil Bey de çalıyor. Ee, Tamburi Ali Efendi kalkıyor, alnından öpüyor. Diyor ki oğlum ben bu sazı bir daha elime almayacağım çünkü senin kadar çalamam diyor.
Evet, duvara astığını söylerler.
Evet derler. Ee, burada da neyi görüyorsunuz? Ya bu hikayeleri mesela müzik erbabı anlatır, bilirler. Ben de onlardan duydum zaten. Fakat böyle hikayeler anlatıp orada durmayalım. O zaman iş hikaye oluyor. Buradan bir ders çıkarmak lazım kendi hayatımıza. Nedir? Daha kıymetlisini görünce ona tabi olmak. Yani benden daha bilgili birisi var. Şimdi ben terbiyesizlik yapıp haddimi aşıp bir şeyi iddia edemem.
Estağfurullah.
Çünkü o benden daha iyi biliyor. Onu anladığı anda insan frene basmalı. Bizde öyle bir şey yok biliyorsunuz. Yani biz asıl cahiller alimlere zaten iddia ederler. Birisi iddia ediyorsa bilin ki büyük bir ihtimalle cahildir. Çünkü alim iddia etmez. Çünkü alim hep şöyle düşünür. Ya ben bir şeyler biliyorum ama ben daha yeterli bir şey bilmiyorum. Belki de bu adamın dediği de olabilir yani. Hatta öyle derler hep. Olabilir, bakmak lazım derler. Cahil anlamaz. O da kendisinin alkışlandığını sanır. Bak adamı yedim falan gibi.
Şeyde galiba bin dokuz yüz seksen dörttü. Konya'da ilk defa ut resitalini ben yaptım fakir. Şerif Muhyiddin Tarkan'dan sonra.
Eyvallah.
Ee, ut resitali diye yaptık adını.
Resital.
Yolda yürürken bir arkadaş karşımdan geldi. Cura çalar, çok amatörce, mahalli.
O dedi Necati, resteal yapmışsın dedi. Ne olacak sen çıksan ben de çalarım, ben de yaparım bir resteal dedi.
Restial mi? Restial.
<laughs> Evet.
E öyle olabilir. Yani bunu günlük hayatımızda da evet, evet.
Sen cahiller dedin ya.
Ee, o yüzden alim bin bilir, bir söyler. Cahil bir bilir, bin söyler. Buradan da anlayabilirsiniz. Alimler çok uzun uzun konuşmaz. Ee, her konunun alimi yalnız, onu da söyleyeyim yani dini ilimlerden de tutun, müziğe kadar fark etmiyor. Ee, o yüzden hani haddini bilmek en büyük ilimdir. Kişinin kendini bilmesi en büyük ilim. Şimdi abi e, Tamburi Ali Efendi dedik, onun e, hayatından bahsettik. Aşık bir zat. Eserlerinden belli oluyor. Bir de bunu da anlatalım. Yani mesela biz Zaharya'yı nereden gördük?
Eyvallah.
Görmedik. Dede Efendi Hazretleri'ni de görmedik. Ee, ama adamın bestesini dinleyince nasıl bir adam olduğunu anlıyorsun ya.
Evet, evet.
Anlamıyor musun abi?
Tabii ki. Mesela Cemil Bey'in çok böyle agresif şey bir insan olduğunu eserlerinden anlıyoruz yani.
Evet. Belli oluyor değil mi?
Derhal, derhal tabii.
Hırçın bir tarafı olduğu, öyle çok yataroğlu olmadığı belli yani.
Evet.
Ama mesela Zekai Dede'de de aşk yönünün çok hakim olduğu belli yani. Tam bir aşık bir adam.
Tabii tabii. İşte insan içinde ne varsa onu döküyor, döküyor ancak.
Aynen. Yani eserler, müzik eseri olsun. Şimdi mesela hemen arkamızda Süleymaniye Camii var. E şimdi Mimar Sinan'ın kişiliğini de ben o camiyi çok severim. Dünyada en sevdiğim camidir. Bin kere gelmişimdir. Her gelişimde başka bir şey görüyorum.
Tabii.
Yani inanılmaz bir güzelliktir. Mesela burada da Mimar Sinan'ın aslında karakterini anlıyorsun yani. Nasıl bir adam olduğu belli. Hatta alt sokakta, bilmiyorsanız gençler, hemen caminin alt sokağında köşede onun e, kabri var. Türbesi diyeceğim, türbe değil. Çünkü kapalı bir yer değil. Bakın kendine açık bir mezar yapıyor adam. Hayatındayken yaptı onu. Süleymaniye Külliyesi'ni yaptığında kendine padişah müsaade etti. O köşeye e, kendine bir kabir yaptı. Yani hayatı padişahların, kızlarının, oğullarının, hanımlarının türbesini yapmakla geçen adam kendisine türbe yapmıyor. İstese yapabilir. Padişah müsaade eder. Bakan seviyesinde bir adam. Mimar Sinan herhangi bir mimar değil. Bugünkü şehircilik bakanı gibi. Bakan o adam. Ee, ama ne kadar mütevazi bir adam olduğunu oradan anlıyorsun. Bu cami de öyledir. Yaptığı her camide güzellik ama tevazu içinde, böyle gözüne batan bir şey yok.
Müthiş bir estetik anlayışı var.
Çok, çok büyük, ahenkli. Mesela onu da anlıyorsun. Dolayısıyla kişinin eseri kişiyi anlatan en güzel yorumdur. Yani tanımana gerek yok. Eserini okursun, Dostoyevski'yi anlayabilirsin. Nasıl bir tip olduğu belli. Cemil Meriç'i okuyun, tanımanıza nasıl bir adam olduğu belli.
Evet.
Cinuçen Bey'i tanımadığınız, şimdi hep bahsediyoruz. Allah rahmet eylesin. Onun da kitaplarını okursanız, bestelerini dinlerseniz nasıl birisi olduğunu anlamak çok kolay oluyor. Çünkü alem böyle aynalarla dolu. Sizi gösteren aynalar aslında onlar. Alemi böyle görmeye başlayınca e, Kendinizi daha iyi tanımaya başlarsınız. E, müziğimizin de öyle bir yönü var. Şimdi abi istersen Suzidil madem gidiyoruz, yanıyoruz.
Eyvallah.
Aşkından yandım demiş. Sonra fark etmiş ki acı biber yemiş. Ondan pardon yanlış oldu demiş adam.
<laughs> Canım.
Ee, şimdi Suzidil bir şarkı ben okumaya çalışayım.
Hay hay.
Gene Tambur Ali, Ali Efendi'nin her bir bakışında neşe buldum. Her bir bakışında neşe buldum. Her bir bakışında neşe doldum. Ben gözlerinin esiri oldum. Ben gözlerinin esiri oldum. Tirini gehinle ah vuruldum. Tirini gehinle ah vuruldum. Ben gözlerinin esiri oldum. Ben gözlerinin esiri oldum. Eyvallah. Evet, bu güzel eser yine Suzidil aleminden. Şimdi bu gibi mevzuları konuşunca hep böyle büyük insanlardan bahsediyoruz. Tabii ki her makamda büyük bir insanı anmak, büyük bir besteciyi anmak, bir arifi anmak çok önemli. Size tanıtmak, hatırlatmak. Fakat bazen bu şöyle bir yanlış anlamaya yol açar diye çekiniyorum. Sanki böyle müzik ehli hep dahilerden oluşuyor. İşte adam Necati abi gibi eline ilk sazı aldığında tak çalıyor. Dede Efendi gibi bir adam falan. Aslında öyle değil. Tabii ki dahiler var her sanatta olduğu gibi. Ama yani müziğin esası nedir biliyor musunuz? Dinlemektir. Söylemek de değildir. Çünkü dinleyen olmayınca ne kıymeti var?
Şey derler ya, müzik kulakla alınır, dudakla verilir.
Dudakla verilir. Aynen. Zaten Arapçada da musiki kelimesinin eş anlamlısı semadır. Yani işitmek.
Duymak demektir. Mesela İmam Gazali Hazretleri'nin İhya Ulumuddin'inde musiki üzerine olan bahsinin başlığı Babüs Sema, sema kısmı, sema bölümü demektir. Yani bu iş aslında sizle, sizle alakalı bir şey. Dinleyenlerin kalitesiyle alakalı bir şey. Çünkü insanlar bakar, kaliteli bir müzisyen bile bakar. Yani dinleyenler babamın dediği gibi cello bello. Ya ben bunlara şimdi ne okuyayım? Yani belli oluyor arkadaşların durumu. E onlara ya okumaz ya da e, bir mazeret uydurur veya basit bir şey okur.
Yani
Ama takdir eden o gözlerinden belli olur. İnsanların talepleri insanı söyletir. Konuşanlar için de böyledir.
kesinlikle.
E, müzisyenler için de, her sanatkar için böyledir. Tiyatrocular için vesaire. E, insanların gözlerinden aldığınız enerji sizi yürütür ve daha iyisini, daha samimisini üretmenize yol açar. Demek ki sanat öyle hayattan kopuk bir alan değilmiş. Birilerine ilgilendi, böyle fil dişi kulelerde öyle değil. O tamamen bizimle ilgili günübirlik bir iştir. Sanatçılar da öyle halktan bağımsız adamlar değil. Onu öyle görüyoruz. Ondan sonra her türlü rezilliği onlara reva görüyoruz. Olmuyor. Ahlak tektir. Sanatçıda da, kanatçıda da, sende de aynı ahlak olması gerekiyor. Ee, diyelim bugünkü Suzidil sohbetimizi de inşallah hayırlı abi burada noktalayalım.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz yeniden bize bu güzellikleri ikram ettiğin için.
Hayırlı olsun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ee, dostlar, başka bir kırk Makam kırk Anlam programında yeniden beraber olmak üzere Allah'a emanet olun.